Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal ve bugün Lego Marvel Avengers'ın on dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani en son şu kapıya girerken oyun donduydu. Ee, ve devam edememiştik ama artık bugün devam edeceğiz. Ee, bu arada tişörtümü görebiliyorsunuz. Batman logosu var. Ya aslında Batman Marvel'da yok ama sonuçta ikisi de kahraman. Yani kendimi de biraz bir kahraman gibi hisset, hissedeyim diye bunu giydim. Her neyse, hadi bakalım artık şu göreve girelim. Sonunda. Bu arada şu an e, Güney Afrika'dayız.
Doctor Bruce Banner was understandably a little hesitant to bring the Hulk into battle with the Avengers, so he and Tony Stark developed a few safeguards in case the green guy decided to go on the rampage. The specialized Iron Man Hulkbuster armor can be attached to any Veronica satellite anywhere in the world as a last resort.
Evet, e, Maria abla şu an bir şeyler anlatıyor bize. Çok da ilgi çekici.
Sounds more effective than Yellow Jazz, Bongo Drums, or a big bag of jelly beans.
Yani İngilizceniz varsa iyi ama e, Türkçe İngilizceniz yoksa orayı okumayın yani. Bir şey anlamazsınız çünkü. Ya ben an, biraz anlıyorum ama ben tercüme edemiyorum. Yani çeviri yapamıyorum. Tercüme etmek şeydi, yanlış oldu.
Lights, disco beats. Now, Minister, where were we?
Evet, nerede kaldıydık?
Yeah.
<laughs>
Strucker's prize pupils. With the man in charge.
Quicksilver'dı galiba. Aha, Ultron da geldi.
Let's talk business.
Bak bu bizim o metal adam vardı ya, robot gibi. O bizim e, düşmanımız işte. Kötü olan. Bu da artık kimse. Filmini ben bir daha izleyeyim ya. Şu an çünkü unuttum ben, bayağı bir unuttum.
Vibranium. It's worth billions.
Vibranium.
Now, sorry.
Milyonlar değerindeymiş.
Your friend's rich and your enemy's rich, and you have to find out which is which.
Paralara bakın. <laughs> Hepsi de yüzlük.
Stark used to say that.
Yani orada yüz tane varsa yüz çarpı yüz ne kadar eder?
With Stark.
Hep birlikte bir hesap yapalım, yorumlara yazın. <laughs> Şimdi yanlış falan söylerim, rezil olmak istemiyorum. yüz çarpı yüz, yüz bin mi ediyor?
If I have to.
Aynen yüz bin galiba. Her neyse. Ana, bizim adamlar ne ara gelmiş? Siz de ben böyle sohbet ederken bunlar gelmiş bile. Ateş edin onlara. Hangileri? Hepsini. Siz kimsiniz lan bize vuruyormuşsunuz? Aa, Quicksilver'la kız kardeşi. Sanırsam bu görevden sonra e, bu o ikisi açılacaktı. Öyle bir yorum gelmişti çünkü bir arkadaşımızdan. Şuradan bir kaydedelim oyunumuzu, ne olur ne olmaz. Edelim, tamam. Hadi bakalım. Kimdi ya? Bir tane biriniz e, açık dünyalı bölümleri sevmiyordu. Görev isteyip duruyordu. Çünkü görev olmayınca hiç heyecanlı olmuyormuş falan. Baya böyle kavga, dövüş, kırmalı, vurdulu, fırlatmalı, atmalı, öldürmeli e, bölümler istiyormuş.
Wow, this guy is fast. Thor, how about tricking him into picking up your hammer?
Neyse, onun için güzel bir video olur umarım. Çünkü baya bir atış, atış edişle, ateş etmeler falan geliyor bur- buraya doğru. Burada askerler falan var.
Herkes birbirine dalıyor. Neyse biz şuradan yukarıya çıkalım. Şeyi öldürmeliymişiz. Ee, Quicksilver. O da burada. Lan. Eşek.
See? I knew
Hmm. Iron Man nerede ya? Demir adam. Neredesin oğlum? Ana demir adam. O en son o adamla dövüşmeye gitmişti. Neyse. Çık o yukarıya. Şu Quicksilver'ı nasıl halledeceğiz? Bunu merak ediyorum. Ya bence biz şu aşağı inme hata oldu. Biz geri çıkalım yukarıya. Şimdi Quicksilver'ı neredeydi orada? Dur Thor olalım da. Elektrik gücümüzle falan belki. Ha gördüm. Şu tepeye şey yapacağız. Aa kaçtı. <laughs> Vur lan kafasına kafasına vur. Eşek Quicksilver. Bakın. <laughs> Etrafı dağıtıp gidiyor ha. Yani cidden o Quicksilver karakterini istiyorum ama. Çünkü hızlı koşabiliyor. Şehirde e, yarışları daha kolay yapabileceğiz öyle. Doldur bakalım elektrikle. Oraya bir asansör gibi bir şey açıldı. Ve yarıda bozuldu. Takılı kaldı. Orada bir şey yapmalıyız demek ki. Thor'la çıkalım. Diğer arkadaşlarımız gelir zaten. Hayır. Şu kız nerede? Bunlar bayağı aşağıda kaldı ya. Kendileri gelse daha şey olurdu. Güzel olurdu da neyse. Şimdi kameramızı çıkartıyoruz yine. E şu kamera olayı oyunu öyle durduruyor yani. Yavaş bir şey olunca, yavaş bir e, işlem olduğu için biraz saçma gibi geliyor bana. Savaşın ortasında kadın çıkarıyor kamerayı, bir yere analiz ediyor. Nerede ne var, nerede şey var. Evet, orayı kırabilirmişiz. Oo, Thor da bayağı güçlüymüş ha, şuna bakın. E, her şeyi kıralım. Kır lan hepsini Thor.
Şimdi şur-, şuraya çekicimizi fırlatalım. <laughs> Tavuk ya. <laughs> Aha aşağı düştü. Neredesin lan? Ha yukarıya çıktı yine. Bakın makinelere dokunacak yaramaz. Ha, şimdi de orada kameralı işlem yapacağız yine. Gel, neydi senin ismin? Black Widow. Neredesin? Burada. Şöyle bir kameramızı yine çıkaralım. Aksiyonun ortasında kamerayla bir analiz edelim etrafı. <laughs> Tamam. Kaptan Amerika. <clears throat> Sıra sende. Bu arada e, ben e, geçen bölüm şey demiştim. Canlı yayın yapacağım demiştim de yapmadım. Çünkü yani benim upload hızım bir megabyte per second. O da e, çok yavaş olur, çok kasar yayın diye yapmak istemedim yani. Size, yani siz mutlu olursunuz mesela şey diye, canlı yayın var diye. Sonra açarken de kötü bir şey olur yani, kötü bir şey derken çok kasar yani, rahat rahat izleyemezsiniz. Ve kötü olur diye yapmadım arkadaşlar. İnterneti değiştirmeyi düşünüyoruz. Aslında bayağıdır düşünüyoruz da ben söylemedim. Bir an-, annem babam bile bir söyleyeyim. Bir halledelim şu internet sorununu ya. Oo, bayağı camları kırdı bir çığlıkla. Bunun ismi neydi ya? Hep unutup duruyorum. <clears throat> Hawkeye da orada. Kaptan Amerika lazım. Aa, bir dakika, şuradaki altınları yok, orayı yapamıyoruz. İlla yukarıdakini yapacağız. Kızın da bir canı var zaten. Evet. <laughs> Bu da burada milkshake içiyor. <laughs> Kitap okuyor, keyif yapıyor. Güneş gözlüklerini takmış. Oh ne güzel. Adamların, arkadaşların orada e, görev yapsın. Sen burada kitap oku, milkshake iç, yat, dinlen.
I am mighty.
Aha. Hayır olamaz. Hii. Tüm arkadaşları şey yapıyor. Ee, beynini, zihnini kontrol ediyor. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Oyun mu oynuyorlar? Ne yapıyorlar? Aha bu, bu da olacak kesin öyle.
This is going very well.
Çok güzel gidiyor. Burası da ne lan? Rüya gibi bir yer galiba. Teyze kim? Teyzecik. Pişt, neredeyiz biz ya? Teyze bir bak. Ha. Teyze neredeyiz? Yok, cevap yok ondan. Biz oyunumuzu kaydedelim ve devam edelim. Biraz kastı gibi. Ee, ne yapacağız? Şunları bir kıralım. Ama kırılmıyor. Tamam.
Again.
İçeriye de giremiyoruz.
You'll break them. Only the breakable ones.
Sadece kırılabilenleri kırabilirsin mi dedi. Öyle bir şey dedi de. Evet. Bu ne ya? Poligon şeyi gibi. Şu an hayal görüyoruz galiba oyunda. Yani tüm karakterler bir ayrı hayal görüyor. Az önceki e, Black Widow'da. Şimdi de Hawkeye mı?
Are you ready for a dance?
Ajan Carter. Ha şey, e, Kaptan Amerika. Sevdiği kız mı bu? Bayan. Dans mı edeceğiz? Ne yapacağız? <laughs> Dans edelim. Oh ne güzel. Sadece siz ikiniz. Çok romantik ya. Yok ya şaka, çok saçma. Ah be, bir bizim böyle sevgilimiz olamadı. Evet. Şş. Ne oluyor lan? Herkes bacağını tutuyor falan. Aa doğru, filmde de böyle hayal falan görüyorlardı. Yeni yeni kendi kendime hatırlamaya başlıyorum ben de filmi.
Is it him? Is that the first son of Odin?
Bu da Thor'du galiba. Aynen. Herkes dans ediyor deli gibi. Ne oluyor lan? Hayaller, hayatlar. Şuna bakın. <laughs>
I know your eyes. Oh, they see everything.
Senin gözlerin. Her şeyi görebiliyorlar.
They see you leading us.
Onlar senin bizi e, yönetmeni bile görüyor. Evet, şu an ne oluyor?
Cannot see.
Göremiyor musun?
Destroyer.
Sen bir e, parçalayıcısın.
See where your power leads.
Etrafı parçaladık diye öyle dedi. Yıkıcısın yani, daha doğrusu öyle diyeyim. Parçalayıcı biraz saçma oldu. Ne gülümsüyorsun lan? <laughs> Tuvalet şeyiyle. <laughs> Aha, bu da düştü. <laughs> Evet, bura, bu da böyle Güney Afrika maceramızda
I want... I want the big one.
büyük olanı istiyorum. Yani Hulk'ı istiyor. Ultron da kaçıyor Iron Man'den.
The vibranium's getting away.
And you're not going anywhere.
Vibranium kaçıyor.
Of course not. I'm already there.
Ben zaten oradayım.
You'll catch on. But first, you might need to catch Doctor Banner.
Doktor Banner'a ilk önce gitmelisin mi diyor. Doktor Banner da şey, Hulk. Aha, bunun da kafasını şey yapmışlar.
Wish I could really use a lullaby.
Zihin kontrolü yapmışlar.
Not for a while.
Bayağı herkes kafa gidik.
I'm calling Veronica.
Sadece Iron Man'le Hawkeye kaldı. O okçu olan yani. Evet, bir uzay gemisi. Hulk da çıldırdı şu anda.
That would just be messing with your mind. You're stronger than her. You're Bruce Banner. Right, right, right. Don't mention puny Banner.
Lan ne oluyor, bu ne?
Doesn't look like we'll be getting a lullaby anytime soon, guys. Better suit up.
X'e basarak.
Veronica should be able to help with that.
Evet, ne yapmaya çalıştığımı anlasam. <laughs> Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyorum? Ha.
Deploying.
Aa, şey geldi. Neydi ismi? Hulk Buster mıydı? Öyle bir şeydi ismi. Oo, devlerin savaşı. Devlerin aşkı büyüktür mü ne? Öyle bir deyim vardı ya da atasözü vardı. Onun gibi bir şey oldu. Devlerin aşkı. Daha doğrusu devlerin kavgası. Devlerin kav yani deyim devlerin aşkı da biz bunu de, e, devlerin kavgası yapalım. Şuna bakın, bayağı birbirlerine giriyor bunlar. Kafaya kafaya vuruyorlar. Evet.
Oğlum X'e basıyorum da nerede basacağım? Şurayı gösteriyor. Allah'ım. Ha şu. Ah bir de tam olarak bilsem neye yapacağım. Çok iyi olacaktı. Ha şuna mı yapacağız? Yok. Ee... Ya basıyorum lan X'e daha ne kadar basacağım? Aa bir dakika. Ne yaptım lan? Ee, böyle oluyormuş kendim basarak. Ha şimdi. Ha buradan kontrol edebiliyoruz, tamam. Tamam ya, anladım. Y'ye basarak e, şu havadaki havadaki bizi izleyen şeye geçiyoruz. Kontrol edebiliyoruz. Evet. Hapis yaptı. <laughs> Tavuğu da aldı son saniyede. Tavuğu da aldı, içinde kendisini kapladı. Vay be. Kaçın insanlar, kaçın. Uf. Devlerin. Vur lan vur. Fırlat şunu. <laughs> Çok güzel yapmışlar yani bu oyunu. <laughs> Daha ben tıklamak zorunda. Ha evet. Tak tak tak. <laughs> Oğlum. Hala bıkmadınız ha. Kaç dakikadır kavga ediyorsunuz. Gaz diyor.
This district is not safe.
Ha insanları da bölgeden çıkartabiliyormuşuz.
Vacate the area for your own safety.
Ee, diğer tarafta da insan vardı.
This district is not safe.
Burada da var.
Please vacate the area for your own safety.
Şurada da var. Kaçın insanlar, burası tehlikeli bölge. Kendi güvenliğiniz için lütfen terk edin. Ee, başka nerede var? Siz orada kavga edin, ben insanları bir... İnsanların güvenliği daha önemli benim için. Ama göremiyorum şu anda. Ben in-, iki dev dışında hiç insan görmüyorum şu anda.
This district is not safe.
Ha orada varmış.
Please vacate the area for your own safety.
Rastgele tıklayalım bari. Belki buluruz. Tamir et. Arabaları tamir edebiliyoruz. Neyse ben çok fazla şey yapmayayım. Gaz diyor. Şöyle gaz atalım şuna. Döv ya şunu artık. <laughs> <laughs> Ya cidden çok güzel vuruyor böyle tak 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 tak. Lan. Bayağı bir... Oğlum bıkmadınız ya, ben bile bıktım. Ne kavgaymış bu ya. Bence ben tüm insanlara şey yapmadım diye mi şey olmuş olabilir? Ee, tüm insanların uyarmadığım için mi olabilir diyeceğim de başka insan göremiyorum ben. Şu tarafa doğru gidelim. Burada insan olabilir çünkü. Bir dakika Hulk. Ne yapıyorsun oğlum? Ah be. Kafaya kaç darbe yiyeceğiz daha? Hah, şimdi tamir etmeliyiz şeyi. Ee, neydi bunun? Hulkbuster'ı.
Deploying.
<laughs> Yetişemiyor. Pat. Ha. O ist- düşündüğüm gibi olmadı. Ben böyle tam kafaya bir tane vuracak sandım. E, artık bitecek sandıydım da. Değil mi şöyle? Şimdi de çatıda devam ediyoruz. Oo! Aslında helikoptere fırlatsak güzel olurdu da. Helikopterdeki insanlara yazık. Dur, helikoptere uyarabiliyor muyuz?
This district is not safe. Please vacate the area for your own safety. This district is not safe.
Ee, helikopter. Pişt, helikoptercik.
Please vacate the area for your own safety.
Şimdi biz yine gaz atalım da şu uyu uyuyakalsın. Ah be. Ya bu bölüm çok değişik oldu. Hem hay- hayal gördük, rüyalar gördük. Hem ee, neler yaptık. Devleri dövüştürdük, kavga ettirdik. Kaçma lan benden. Bu da maymun gibi tırmanıyor ha. <laughs> Artık yeter lan. Pes et, pes etme vakti geldi. Ha yine şundan atacağız.
This district is not safe. Please vacate the area for your own safety.
E ne yapacağız? Hulk neredesin oğlum? Ha buradaymış. Ha.
Vur şuna, vur vur vur. Bu attığımız da şey, e, uyku şeyi gibi bir şey böyle. Gaz. Bayıltma gazı galiba. Hadi şu üstteki. Vay be. Hulk neredesin oğlum? Kaçma lan. Eşek herif. Galiba işi bitti. Bakalım, aynen. Şimdi bir kafaya bir çaktık mı şöyle tak. <laughs>
Sleep, go sleep, go to sleep.
Hadi uyu, hadi uyu.
Go sleep, go sleep, go.
<laughs> Oğlum bayağı bir dövdük şunu. <laughs>
Okay, pal, we're gonna get you out of town.
Seni bir şehir dışına çıkaralım.
Not that way, not that way.
Oo. Bayağı da <laughs> emzik.
I'm sorry.
Özür dilerim. <laughs> Oo, tüm şehir de yıkıldı ya, şuna bakın. Ya merak ettiğim şey şu. Buradaki oyunu gördüğüm şehir sanırsam e, Manhattan değil, yani başka bir şehir. Galiba ya buraya da gidebiliyor muyuz ki? Onu çok merak ettim. Eğer gidiliyorsa çok güzel olur. Evet, burası da yıkıldı. Ah be Hulk, ah be. Bir dur yerine. Aha, kendine geldi. <laughs> Son bir kafaya da vurduk. Evet. Bu görev de bitti. Biraz kasarak bitti sonu. True Avenger. Kaç dakika olmuş? yirmi üç dakika. Hikayeye devam et.
Stay in stealth mode and stay away from here.
Şimdi şu bu ara sahneyi bir izleyelim. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
So, run or hide.
Bakalım ne oluyor.
Until we can find Ultron, I don't have a lot else to offer.
If you want to get some kip, now's a good time because we're still a few hours out.
A few hours from where?
Safe house.
<laughs> Tavuklar <laughs> Tavuklar kart oynuyor, gördünüz mü ya? Ne manyak bir oyun çıktı bu da.
Home!
Tatlım, evdeyim.
Company.
Aa, misafir var.
Sorry, I need to go ahead.
Evet, pastayı da kafasına fırlattı.
I need answers.
Thor.
I won't find him here.
Burası güvenli evimiz galiba yani.
Hey guys, starting to get a little cold out, huh?
Safe house. Ee, evimiz gibi bir yer diyeyim.
I don't suppose you'd mind chopping some firewood for later.
Neyse arkadaşlar.
I think they hid the axes around here somewhere so the kids wouldn't find them.
Ee, evet abla. Kesin bize iş yaptıracak ya. Böyle camları falan temizleyecek, süpürecek etrafı. Kaydetme yeri noktası yok mu? Yok. Aa, burayı da gezebiliyoruz açık dünya gibi. Her neyse arkadaşlar, e, bu bölümlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa ve önerileriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu kadar da. Başka diyeceğim pek bir şey var mı bir düşüneyim. Çünkü bir şey demek istiyordum sizlere. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.